Kurban ibadetinin temel e, esası şükrümüzü eda edebilmektir.
Başkalarıyla paylaşarak da ilave etmişiz.
Başta tabii tali nedenler arasında şunlar da olabilir. İnsanların kurban edilmesini ve hayvanların kutsallaştırılmasını engellemek. Hazreti Adem'den beri kurban ibadeti var. Ama peygamberlerin tebliğatından sapan insanlık öylesine zalimleşmiş ki ilk doğan çocuklarını kurban etmek gibi bir canavarlığa dönüştürülmüş. Ve de tarihinden eski Mısır'daki Apis öküzüne tapmadan günümüzün Hindistan'ına, Anadolu'muzdaki bazı yerlerdeki yaklaşımlar hayvanları kutsallaştırmak.
İşin bu yönü de var gerçekten.
İşin bu yönü de var.
Enteresan.
Hayvanlar öldürülürse hayvanlar kutsallaştırılmaz. Boğalara tapılırdı. Anadolu'da da boğaya tapınma kültü var. Hindistan'da mümkün mü bir ineği e, kesebilesiniz? İnsanoğlu bir garip.
Günümüzde bile hala sürüyor.
Hala devam ediyor. Demek ki ana neden şükür. Şimdi sevgili kardeşlerim, ben çok uğraştım. Bizim bu kurbanımızla Hazreti İbrahim İsmail olayının bir ilgisi olmadığı gibi buzağıya tapan, eski Mısırlılardan aldıkları buzağıya tapma geleneğini Samiri'nin öncülüğünde başlatan e, İsrailoğullarına Allah Hazreti Musa aracılığıyla pırıl pırıl bir e, inek kesmelerini emrediyor. Bu olayla da bir bağlantısı yok. Şimdi ana neden olan şeyi Kur'an zemininde şey yapalım, e, ifadelendirelim. Efendim, bütün hayvanlar bizim için yaratılmış olmakla birlikte bizim küçük ve büyük hayvanlar dediğimiz hayvanları Yüce Allah bize, onları bizim yönetimimize verdiğini, onlara hükmedebildiğimizi, onların sırtlarından yararlandığımızı, ciltlerinden faydalandığımızı, sütlerinden ve daha nice e, faydalarından yarar sağladığımızı beyan ettikten sonra Yüce Allah şöyle buyuruyor. Efela yeşkurûne. Biz onlara bu kadar bu hayvanları ikram ettik, ihsan ettik. Onlar hala şükretmeyeceklermiş. Ve lehum fîhâ menâfi'u ve meşârib efelâ yeşkurûn. Buradan neyi anlıyoruz? Ana amaç Yaradan'a şükredici olmaktır.
Rabbimiz bu şükür konusuna Kur'an-ı Kerim'de vurgu yapıyor. Biraz önce Yasin suresindeki ilgili ayetin efela yeşkurun ile bittiğini ifade etmiştik. Bir diğer örneğimiz, özellikle ilahiyatçılarımıza sunmak istiyorum bu bilgileri ki artık bundan böyle yaklaşım Kur'an temelinde böyle yapılabilsin diye. Yüce Allah'ımız Hac suresinde hacla ilgili kurban ayetlerini verirken kezalike sakharna halekum, işte bu e, kendilerini kurban ettiğiniz bu hayvanları sizin yönetiminize verdik ta ki bize şükredesiniz diye. Kezalike sakharna halekum leallekum teşkurun. Demek ki hayvanlardan ötürü şükretme görevimizi yerine getirmemizi Rabbimiz istiyor. Yine kurbanla alakalı e, ayetlerde daima ala ma razakahum min behimetil en'am. Bu Hac suresinin yirmi sekizinde var, efendim otuz dörtte var, otuz sekizde var. Liyezkuru ismallahi ala ma razakahum. Yani Allah'ın size rızıklar olarak verdiği bu hayvanlardan ötürü. Oysa ki Yüce Allah Kur'an'ın muhtelif surelerinde bize verdiği rızıkların ardından, hatırlatmanın ardından daima şükredici olmamızı emreder. Fekulu mimma razakakumullahu halalen tayyiba. Allah'ın size verdiği rızıklardan halal ve tertemiz olanlarını yiyin ve ibadet ediciler olacaksanız Rabbinize de şükredin. Madem ki Allah rızık olarak özellikle vurguluyor hayvanları ve rızıklardan ötürü de şükredici olmamızı istiyor, demek ki ana neden şükredici olmaktır. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hatırlayacaksınız, ordusuyla Sebe ülkesine yürüdüğünde bir karınca gelişi fark ediyor. Aman karıncalar diyor, yuvalarınıza girin ki Süleyman ve ordusu sizi bilmeyerek çiğnemesin. Onların konuşmasını, bu o karıncanın e, feryadını dinleyen, e, duyan Hazreti Süleyman Aleyhisselam kâle Rabb fetebesseme dâikan min kalbiha, tebessüm ediyor ve vekâle Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyh. Allah'ım bu hayvanların dilini anlamayı bana müyesser kıldın. Hiç değilse bu nimet karşısında bana şükretme duygularını da ilham et buyurması temel görevin şükredici olduğunu, o göre, şükredici görevimiz, o şükretme görevimiz olduğunu ifade ediyor.
Efendim bir önemli nokta daha var, dikkatlerinizi çekeyim. Kur'an'ın bir suresi de En'am'dır. Yani hayvanlar, yani nimetler. En'am diye küçük büyük baş hayvanlara denir. Koyun, keçi, deve ve sığır cinsine en'am. Niye en'am? Nimetler manasına en'am denir. Çünkü hayvanlar insanoğlu için büyük nedir? Nimetlerdir. Bakınız Allah nimetler olarak tanıttığı hayvanların kesilmesine müsaade ediyor.
Evet.
Bu da gösteriyor ki nimetlerle yüklenen görevler arasında şükür ilişkisi var. Hiç şüphesiz şükür sadece bu yolla mı? Hayır. Zekat verme yoluyla, ödünç verme yoluyla, döllettirme yoluyla da yapılabilir. Ancak meşru kılınan bir yolu da kurbandır. Çünkü şükürde iki ana unsur var. Biri nimeti Allah'tan bilmek, iki nimetin şükrünü o nimetin cinsinden bir amelle yararlandığımız yöntemle yapmaktır. Madem ki hayvanlardan yararlanıyoruz, yararlanma biçimlerimizden biri de yemektir. O halde yediğimiz etlerden yedirmek suretiyle ne yapacağız? Şükrümüzü eda edeceğiz. Efendim bu soruyu da böyle
Yani yani paylaşmak. Değil mi?
e, gayet oraya geleceğiz.
Gayet geleceğiz.
Üzerinde durmuyorum, geleceğiz.
Hocam buradan aslında kurbanın e, farz olduğu anlaşılıyor ama yine de siz bunu bir izah edin.
Hay.
Çünkü geçmiş, geçtiğimiz yıllarda birçok tartışma oldu bu konuda.
Tamam. Tamam.
Buyurun hocam.
Efendim şimdi geçen sene bize de dinleyicilerimiz bizi kafalarında e, şartlandırıldıkları bilgilerle değil, gerçekleri öğrenme duygusuyla dinlesinler.
Amacıyla
E, biz temelsiz hiçbir beyanda bulunmayız. Bu bilinsin. Biz milyonlarca insanın önünde konuştuğumuzun bilincindeyiz. Kur'an'a dayanmadan, sünnete dayanmadan biz ifadelerde bulunmayız. Efendim, kurban kesmenin meşru bir ibadet olduğunu bildiren Kur'an'ımızda kurban kesmemizle alakalı doğrudan hiçbir emir yoktur. Ancak Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret buyurduktan sonra sürekli olarak her kurban bayramında ne yaptı?
kurban
Kurban kesti. Şimdi Kur'an'da açık bir emrin olmaması, Hazreti Peygamber'in fiillerinin o fiillerle alakalı özel emirler varit olmadıkça Müslümanlar için vacip veya farz bir görev ifade edip etmeyeceği İslam bilginleri arasında ihtilaf konusu olmuş, farklı görüşler ileri sürülmüştür. Büyük sahabiler, ilk büyük devlet başkanları olan Hazreti Peygamber'den sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer dahil olmak üzere sahabilerin büyük çoğunluğu, İslam bilginlerinin kahir ekseriyeti, kurban kesmeyi müekket sünnet görev olarak görürler. Farz veya vacip görev olarak görmezler. Yani Hazreti Peygamber'in sürekli uyguladığı, yerine getirilmesi büyük sevaplar sağlayan ama kurban kesilmemesinden ötürü günahkar olunamayacak bir görev olarak görürler. Ancak Anadolu coğrafyasında biliyorsunuz Hanefi mezhebinin içtihatları cari olduğu için biz özel şartlarını taşıyanlar için ne deriz? Ee, kurban ibadetinin vacip olduğunu söyleriz. Şimdi bu mezhepler nereden çıktı sorusuna da kısa bir cevap vereyim. Bir meselenin hükmü açıkça Kur'an'da olmazsa, Hazreti Hazreti Peygamber'in buyruklarında açık net bir biçimde vuzuğa kavuşturulmazsa, İslam bilginleri genel ilkelerden hareketle ya da bazı hadislerden hareketle İçtihat yaparlar.
İçtihat yaparlar. Mezhep de buradan çıkıyor.
İçtihatlar yapılınca, kaçınılmaz olunca ne oluyor?
Mezhep.
Mezhepler doğuyor. Anlatacağım. Şimdi bakınız, bir mahkeme karar veriyor, temyize gidiyor. Temyizde bozuluyor. Tekrar geliyor. Aynı davaya mahkeme mahkum ediyor, temyiz bozuyor. E dava aynı dava. Demek ki farklı açılardan bakıldığı zaman farklı hükümler veriliyor.
Evet.
Şimdi Kevser suresindeki Peygamberimizin şahsına yönelik venhar emrini onun şahsında bütün müminlere teşmil eden anlayışa göre bir. İki, bazı bilginlere göre Hazreti Peygamber'e aidiyeti sabit görülmeyen kim kurban kesecek konumda olur da kesmezse bizim mescidimize yaklaşmasın şeklindeki hadise dayanarak.
Bazı İslam alimleri de özel şartlarını, zenginlik şartlarını haiz olan Müslümanlar için kurban kesmenin vacip bir görev olduğu görüşündeler.
Farz değil ama öyle mi hocam?
Efendim, onu da bir gün farz e, e, konuya girirsem çıkamayacağım.
Çıkamayacağız. Evet, bir başka zamana bırakalım.
Girmeyeyim. Vacip farzla sünnet arası e, bir yükümlülük e, getiren e, görev.
Biz farz değil demeyelim de diyorsunuz. Vacip olduğunu söyleyelim.
Zaten farz denmiyor.
Evet. Evet.
Çünkü farz olması için delaleti kat'i olan, e, subutu kat'i olan Kur'an'a dayanması lazım.
Evet.
Ya da Hazreti Peygamber'e aidiyeti ve anlamının kesinlik arz etmesi lazım. Böyle etmedi mi ona vacip ifadesi kullanılıyor. Bu anlayışa göre ki Hanefi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam bu anlayıştadır. Ama Hanefi mezhebinin diğer büyük imamları İmam-ı Muhammed ve Ebu Yusuf'a göre de kurban kesmek ibadeti müekket bir sünnettir. Sevap sağlanır ama günaha girilmez terk edilmesinden ötürü. Şimdi efendim bakınız, vaciptir, müekket sünnettir. Bunlar doğru yaklaşımlar dahi değil. Ama İslam bilginleri soruları cevaplandırmak için, bir yol göstermek için ad koymak gereğini duymuşlar. Hazreti Peygamber on dokuz yıl boyunca kurban kesti mi kesmedi?
Kesti.
Kesti. Bitti.
Bitti, evet.
Müslüman için bu. Sahabiler şu haramdır, şu vaciptir, şu farzdır, şu müekket sünnettir. Böyle bir ayrım bilmezlerdi. Hazreti Peygamber uyguladı mı uygular. Hazreti Peygamber yaptı mı yapar.
Önümüzde örnek var hocam.
Öyle olay budur.
Örnek var, evet.
Yani zira bu tür hükümler sahiplerini bağlar. Ümmeti Muhammed'in bütününü bağlamaz.
Evet.
Şimdi gelelim bir kim keser? Asli ihtiyaçları evi, evin gerekli e, malzemeleri olan ve seksen beş gram altın veya bu değerde parası malı olan. Efendim lütfen dikkat buyurulsun, yanlışla anlaşılmasın. Bu bizim seksen beş gram altını zenginlik ölçüsü almamız günümüzde fevkalade sakıncalıdır. Müthiş bir sancımız var bu konuda. Hazreti konuyla ilgilenenler diyorlar ki Hazreti Peygamber döneminde seksen beş gram altın kırk tane koyun veya keçi alıyordu. beş tane deve alıyor, otuz tane sığır alıyordu. Oysa ki günümüzde böyle değil. Sonra bir yanlış yapıyoruz. Kurban nedir? Bir hayvanın kesilmesidir. Madem ki kesilecek olan hayvandır, E, İslam hayvanlar için zenginlik ölçüsünü farklı kılmış. Bu seksen beş gram altın ticaret malları ve altın ve gümüş için söz konusudur. Mesela e, İslam'da hayvanlarda zenginlik ölçüsü asgari koyunda kırk adettir. Sığırda otuz adettir, devede beş adettir. Neden biz ölçüyü e, hayvanlardan almıyoruz da seksen beş gramdan alıyoruz? Senelerdir bu sancıyı taşıyorum. Bütün ruhumla e, içime sindirdim. Abdülaziz Bayındır hocamızla da e, bu konuda müttefik kıldık. Hangi bilim adamıyla bu konuyu istişare ettiysem hepsi onay verdiler. Efendim, kurban kesebilmek için günümüzde seksen beş gram altına sahip olmak yetmez. Kurbanın e, ölçüsü kırk adet koyundan alınmalı. Ya sığırdan alınırsa denge biraz e, fakirlerin aleyhine işler, ya orta alınacaktır. Deve, sığır ve e, koyun keçinin ortalaması ya da koyun alınacaktır ki bugün ortalama bir koyun yüz yetmiş beş milyon e, kabul edersek yedi milyar civarında elde parası, altını, ticaret malı olursa kişinin Hanefi mezhebine göre kurban kesmekle yükümlü olur.
Kurban kesmesi gerek.
En doğrusunu bilen Allah'tır.